Aldırma.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bolu tünelinden bir tık önce öncesindeyim. Ee, ağır taşıtlar Abant'tan çıkın yazmışlar. Ya çıkacağım çıkmaya da. Şimdi çok ciddi bir tonajım yok. Ağır sayılmam. <laughs> Bu işin esprisi tabi. Ee, dediğim gibi ağır taşıtlar e, Bolu'dan şey Abant'tan çıkın yazmışlar. Ben çıkmadım. Çünkü neden çıkmadım? Bayağı bir çıkmayan araba gördüm dümdüz giden. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Ee, geri falan çevirirlerse kâr edeceğimiz beş litre on litre mazot da geri dönüş yolunda gider. Bugün değişik bir açıyla sizlerleyim. Daha farklı açılar da kullanmayı deneyeceğiz. Bir gidelim. Hava çok yağışlı. Ee, istikamet Hadımköy. İstanbul Hadımköy'e gidiyorum. Oraya dorse, dorse bırakacağım. Yol bozuk olduğu için şu anda ince bir sallantı var ama bundan sonra olacağını düşünmüyorum. Yani şu anda bence açı fena değil gibi duruyor. Bakalım hayırlısıyla inelim bakalım. Şu Bolu tüneline doğru bir inelim. Ne olmuş, ne bitmiş. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, bizi niye sokmuyorlar? Bir görelim. Sileceğin çalışması lazım. Görüntü çok kapanıyor. Ama bence bu açı ve biraz daha geriden alacağımız görüntüler güzel olacağını düşünüyorum. Şu anda ben de telefondan kontrol ediyorum görüntüyü. Gayet iyi duruyor. Ya da iyi görünüyor diyelim. Fakat neden bizi içeri sokmuyorlar? Bolu tüneline sokmuyorlar? Onu da anlamış değilim. Yol yapımı falan mı var acaba? Yoksa tünelde bir kaza, kaza olsa gerçi kimseye sokmaz. Böyle mümkün mertebe sileceği az çalıştırayım ki sizi de canınızdan bezdirmez.
Şöyle bir tık daha şöyle çevirebilir miyiz? Olur mu? Oldu. Görüntü fena değil fakat silecekler biraz canınızı sıkabilir. Yavaş yavaş kış da kendini hissettirmeye başladı. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Şu ana kadar kimse bir şey demedi bize. Tünele de girdikten sonra bir şey demezlerse. Ya şimdi şöyle bir şey. Tamam evet, ee, ağır taşıtlar çıkın yazmışlar ama hani buradan son dönemlerde geçen birkaç kişiyi aradım. Kardeş bir sıkıntı yok öyle yazıyor ama bir arabalar geçiyor demiş. Hani olur da ağır taşıtlar arıza yapar falan diye mi söylüyorlar? Ya da başka bir sebebim var bilmiyorum. Şu ana kadar tünele kadar geldim. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Ne millet frene basmıyor değil. Bakıyorum. Yani tünelde sıradan bir çalışma var. O gelen bildirimler de inşallah videonun sesinde çıkmıyordur. Şimdilik biraz ara verelim. Tünel görüntüsü canınızı sıkabilir, tek şeritli. Çünkü başka hiçbir şey görmüyorsunuz. Birazdan buralardayız inşallah. Tünelden çıktık hayırlısıyla. Size bir de telifsiz şarkı bulayım da benimle birlikte tünelden aşağı doğru inin diye. Bildiğim kadarıyla bu şarkının telifi yok. İnşallah yemeyiz bir telif melif bir yerden. Bayağı da şoförü gözüne doğru yaklaştırdım. Hatta biraz daha şöyle yapayım. Ama hadi bakalım, iyi yolculuklar.
Evet, şarkıyı da bitirdik. Başka bakıyorum. Bulabilirsem telifsiz olanlardan araştırıyorum şu anda. Bir müzik arası daha verebiliriz aslında. Havada sis, yağmur vesaire şu bu. Bayağı bir karışık bir havamız var bugün. Yani size sunroof'u açıp bir roterdar sesi dinletmek isterdim ama hava yağıştı. Roterdar yok. Bakıyorum şöyle de. Ee, başka telifsiz şarkı elimizde şimdilik yok gibi bir şey.
Hava şu anda on iki derece arkadaşlar. Baya baya serin bir hava var. Artık tesislerde falan indiğimizde polar, kazak, hatta mont giymeye başladık. Bilerek e, arayı açık tutuyorum. Aleykümselam. Bilerek arayı açık tutuyorum öndeki arabayla. Çünkü iki dakika sonrası ne olacağı belli değil. Durabilmem lazım. O yüzden de biraz serin geliyorum. Vallahi bir şarkı daha dinletmek isterdim size ama gerçekten bulamadım. Ama telif olmasaydı on bir saniyemiz var. Şunu dinlerdik.
Aklımda düşünmem başka bir şey.
Ya ah bu telif. Yaktın bizi. Neyse arkadaşlar, bu manzarayı kaçırın istemedim. Bu görüntüleri kaçırın istemedim. En önde bir otobüs görüyorum. Anketin yüksekliğinden önünde araba var mı yok mu seçemiyorum. Belki de araba yüzünden. Şu silecekleri de biraz serinletelim. Havayı gördüğünüz gibi bayağı bir karma karışık bir hava. Yani şu anda Abant'tan dolansaydım ben. Arkamdan da gayet tırlar geliyor şu anda. Abant'tan dolansaydım ben, yani şöyle söyleyeyim, en kötü bir saat falan kaybedecektim. Hadi işin mazot boyutunu falan geçtik. Bir saat gibi bir zaman kaybım olacaktı. Ya bu da benim takoma yansıyacaktı tabii. Zaten şu anda bile bir saat otuz üç dakikam var ilk molama. E millet de tabii tedirgin biraz. Sisten, yağmurdan, e, bir yol yapımından, şunundan bunundan tedirginler. Çok da rahat gidemiyorlar. Bakın dikkat ediyorsanız çoğunun fren lambası yanıyor. Tedirgin gidiyorlar yani. Hala bakıyorum size bir şarkı daha yakalayabilir miyim diye ama imkansız gibi bir şey. Her şeye telif attılar. Öyle eskilerden. Aslında ee, neden bu Yol yapım çalışması için kışı beklerler, bilmiyorum. Yani çünkü kışın biraz daha hakimiyet zor oluyor. Kaza riskleri daha yüksek oluyor. Bakın karşı şeridi kapatmışlar mesela. Karşı şerit kapalı. Yolun karşısı. Ben geçen e, cuma günü geldiğimde Ankara'ya bu yoldan gelemedim. Beni eski yola, Bolu Dağı'na verdiler. Tonajım da vardı. yirmi yedi yirmi sekiz tonda tonajım vardı. Yani şöyle söyleyeyim size. E, üç puan dört puan mazot oynadı yani. Bu bahsettiğim üç dört litre değil tabi, üç dört puan diyorum. Ee, üç dört puan yeri geliyor. Yani hani yirmi litre otuz litre fark ettiği oluyor. Arkadaşlar bence bu kadar görüntü yeter. Oo, bayağı da sekiz yirmi dörtlere falan gelmişiz. Daha önceki bölüm de var. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Ee, buralardayız yani. İnşallah bu videonun da montajını bitirir, en kısa zamanda sizinle paylaşırım. Hadi bakalım, Allah'a emanetsiniz.
Aldırma.